Şu anda artık e, işin ucu kaçtı diyebilirim. Yani her şeyden yapabiliyorum. Yaklaşık altı yıl oldu. E, mezatlara gidiyorum. Bazen kırık enstrümanlar topluyorum. İkinci el satan sitelerden alıyorum. E, bazen sıfırdan su kabağını farklı şekillerde kesip, farklı e, şekillere bürüyüp e, farklı sesler arıyorum. E, mesela elimde gördüğümüzde en son yaptığımız tasarım. E, ben buna teknolojinin son harikası diyorum. Fiber karbon, yani plastik değil. E, enstrümanın geleceği diyorum. Ben de burada en ilkel halleri de var, en modern halleri de var. E, kullandığımız malzemeyi değiştiriyorum. Aslında temelde benzer malzemeler kullanıyoruz. Teller olsun, derisi olsun. Sadece ham maddeyi değiştiriyoruz. Bu fiber karbon kemane oldu. En son tasarımım bu diyebilirim. Bakırdan dövme bakır bu. Ee, yine sapımız aynı. Yine oğlak derisi kullandım. Zaten müzik, müzik bir matematiktir. Yani buradaki sapı kafamıza göre yapamayız. Telleri kafamıza göre takamayız. Her birinin ölçüsü, oranı var. Yıllardır kabul görmüş standartlarımız var. Ben sadece ham maddeyi değiştirip farklı sesler arayışına giriyorum. Bunu yaptım. Ee, bu bir tencereydi önceden. Zaten cümbüşün kendisinde de zaten alüminyum kullanılır. Arasta'da dövdürdüm bunu ustaya. Ee, normal cümbüş sesine yakın bir ses buldum. Ee, buna pik diyorlar orijinal ismi. Ee, çok pahalıydı, yalan söylemeyeyim. Ben bunu kendim yaptım. Ee, anneannemin yüz yıllık bir şemsiyesi vardı. Şemsiyesinden kendim böyle çalışır vaziyette bakın.
Ayakta duruyor. Bunun adı gitaronsel oldu. Gitar ve violonseli birleştirdim. Gitaronsel oldu. Bundan da çok memnunum. Fabrikalarda kullanılan röntgen de bu aslında. Ee, bunu buraya takıp ben kendim de zaten farklı giyinmeyi, farklı böyle farklı durmayı severim biraz. Ses arayışı başladı sonra. Ee, çalabilir miyim diye düşünürken hem çalıp hem yapmaya başladım. Sonra yaparken acaba şöyle olur mu derken mesela bir akşam hatırlıyorum. E, elimde saz vardı. Orada yay vardı. Acaba dedim yaya sürtsem ne olur derken orada çok farklı bir tını geldi. Ha dedim, demek ki bundan da böyle bir ses çıkıyormuş. Sonra ardı ardına düşünceler, fikirler derken e, Ar Ge'ye dönüştü. E, sonra hobiye dönüştü. Ama hala e, hiçbir maddi kazancım yok. Tamamen hobi ve hep böyle kalacak. Bu bir kemik. Hatta hala çalışıyor şurası. E, ben E, ustalarımız bazen e, bana kızıyorlar, olmaz bu diyorlar. E, ama ben onlara e, hoşgörüyle tabii ki de karşılıyorum. Onlar bir geleneğin temsilcisi. Ben geleneğimizi asla bozmuyorum. Sadece ham maddeyi değiştirip ses arayışındayım. E, rahmetli dedem benim enstrüman çalmamı çok isterdi, saz çalmamı isterdi. O göremedi. Ben genelde yaptığım şeyleri ona adıyorum. E, yani böyle ses ararken böyle tiz sesler, böyle kulağa zarar verecek, e, rahatsızlık verecek sesler olmuyor. E, aradığımız sesin karşılığını duygusal olarak da bulduğumuz zaman birazcık daha işin içine giriyoruz. Ha diyorum, demek ki böyle bir ses olduğu zaman bu maddeyi kullanmak gerekiyor. Biraz arayışlarımızı oraya doğru çeviriyorum. Maddenin nasıl ses vereceğini bilmeden yola çıkıyorum aslında. Ama bir arayışım var. Ee, mesela e, bir tane şey vardı. E, su kabağına uzun sap takmıştım. Kabak kemane tambur olmuştu. Çok böyle derinden gelen bir ses var. Bakır kemanemde de çok benzer böyle derinden gelen, acıklı demeyeyim de böyle insanın duygularına hoş gelecek sesler, tınıları ulaştığımı söyleyebilirim. Ee, yirmi küsür kadar tasarımım var. Ee, bu odada da yetmiş seksen tane enstrüman var. Nefeslileri ve tuşluları çalamıyorum. Yaylı ve tellileri çalabiliyorum kendimce. Görenlerin ilgisini çekiyor. Çalabilenler çalıyorlar, karıştırıyorlar. Ha diyorlar, olmuş diyorlar. Ee, ama tabii ki de bizim, benim bir amacım yok. Bu enstrüman en iyisidir, daha iyisidir demiyorum. Sadece bir, e, bir yan çizgiden aynı yolda gitmeye çalışıyorum.
<clears throat> Hepsi de birbirinden bağımsız. Ama temel olarak geleneksel çalgılara bir atıfta bulunuyor.